Bayağı tatlı bir oyun yani.
Sonu da var. Çıktı oyun yani.
Yarrağı yedik abi. Ananı sikeyim, bütün ekranımı kırdı.
DM almayı kapatmak diye bir şey var mı?
Evet, bende kapalı.
Var mı bir şey yok?
Abi ekranımı hiçbir şey görmüyorum. Bu ananı sikeyim. Abi her şeyi kırdı ya. Ekranımı paramparça etti. Yani sesini de kısamıyoruz.
Yani bu kadar kötü yani hani düşün.
ESC'de oyun durmuyor gerizekalı.
Vay be, o meşhur ev burasıymış ha? Bize de görmek nasip oldu sonunda.
Sayın Yener Özsoy.
Evet, dinliyorum.
Sevgilim olur musun evine hoş geldiniz. Salona girip arkadaşlarınızla tanışabilirsiniz.
Peki, anladım. Giriyorum. Allah'ım, heyecandan kalbim duracak.
Oh yeah.
Selam arkadaşlar. Ben Yener.
Hoş geldin birader. Ben Arda.
Hoş bulduk. Memnun oldum.
Ben Sude. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben Alp. Hoş geldin.
Merhaba.
Ben de Ece. Memnun oldum.
<laughs> Seslendirecek kız bulamamışlar.
Tülay ben.
Memnun oldum Tülay.
Gel birader, sana bilgisayarı göstereyim.
Olur.
Niye bilgisayarı gösteriyor ya?
Bak şimdi. Önce kullanıcı adını ve sana verilen şifreyi yazıyorsun.
Abi oyun değişmiyormuş bu arada.
Sonra karşına çıkan menülerden birini seçiyorsun.
Ne yazdı oğlum?
Geleceğim bilmiyoruz.
IRL yaz abi.
Anladım, kolaymış.
Yener, başka gelecek olan yarışmacı var mı?
Hayır yok, ben sonuncuyum.
Bize 10 kişi olacağımız söylenmişti ama.
Diğerleri geli.
Sayın yarışmacılar.
Sizi dinliyoruz.
Evet.
Söyle.
Buradayız.
Gelmesi gereken diğer 4 yarışmacı trafiğe takılmış. Bu hafta 6 kişi yarışacaksınız. Yarışma gelecek hafta 10 kişi olarak devam edecek.
Abi ben neredeyim ya?
Evet ya, çok ilginç.
Abi ne oluyor?
Şu andan itibaren yarışma başlamıştır. Hepinize eyvallah.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Aa, kız otomatik dom aldı, ne oldu?
Bize bir şeyler çalsana.
Sude, kahve mi?
Biraz sonra çalacağım.
Evet, ne oldu ki?
Bir şey olmadı.
Kendi bestemi söyleyeceğim size.
Çok güzel.
Şifremiz nereden? Bilmiyoruz ki biz şifremizi. Nasıl çıkacağım bundan?
Ay ne kadar hoş değil mi Tülay?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Evet, çok hoş.
Aa, evet evet, şaka yaptım.
Tülay.
Ne içiyorsun Sude?
Cidden yakışıklı.
Kahve mi?
Bence de.
Evet, ne oldu ki?
Ay bize bir şeyler çalsana.
Bir şey olmadı. Çok güzel içiyorsun diyecektim.
Biraz sonra çalacağım.
O dudakların bardağı deyince çok seksi oluyorsun.
Kendi bestemi söyleyeceğim size.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Ay ne kadar hoş değil mi Tülay?
Adana'da doğup büyüdük. Kafe sahibi olduğu için çevresi geniştir. Ve Adana'da tanınan bir kişi yakışıklı olduğu için kızların ilgisini her zaman üzerinde tutmuştur. Mesajlarım. Haftalık görevim. Sayın yarışmacı, bu hafta görevi Türe ile yakınlaşmak, Arda'yı sinirlendirmek, evdeki yarışmacıları birbirlerine düşürmek ve arkalarından entrika çevirmek. Yarışmada başarılıyız. Anamdan mesaj var. Canım anam ya. Oğlum yenerim nasılsın? Seni çok özledim yavrum. Seni her gün izliyoruz. Baban ya daha yeni girdim anne, niye yalan söylüyorsun? Babanın selam var. Kocan Nebahat senin komşumuz Nebahat senin birinci olacağını ama ben inanmıyorum ama ben inanıyorum. Kör alasıca iyi bir şeyler söylemez zaten. Kendine iyi bak oğlum. Soğuktur orada, üşütmeyesi sıkı giyin.
Evet, çok hoş.
Aa,
Anne yazın ortası, kızın memesi dışarıda.
içiyorsun Sude?
Yakışıklı ya.
Kahve mi?
Bence de.
Evet, ne oldu ki?
Bir şey olmadı.
Sessiz ol, duyacaksın.
Ha, Tülay gel bakayım sana.
Çok güzel içiyorsun diyecektim. O dudakların bardağı deyince çok seksi oluyorsun.
Gözlerin çok güzel. Çok anlamlı bakıyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
<laughs> Ay bize bir şeyler çalsana.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Biraz sonra çalacağım.
Aa, evet evet, şaka yaptım.
Eksi R ne ya?
Kendi bestemi söyleyeceğim size.
Росомаха.
Yarışmacılar hakkında ne düşünüyorsun?
Sude hariç hepsini sevdim.
Sude'nin neyini beğenmedin?
Bilmiyorum ya. Kız ukala bir şeye benziyor. Elektrik alamadım.
Anladım. Haftalar ilerledikçe belki seversin.
Sanmıyorum ama bakalım belki. Ay ne kadar hoş değil mi Tülay?
Росомаха.
Ece hadi gel bizim odaya gidelim.
Artı R ne?
Tamam hadi gidelim.
Ben de terasa gidiyorum. Biraz hava alacağım.
Alp terasa mı gidiyorsun?
Evet.
Bekle ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Of ya.
Ece ben hala alışamadım buraya ya.
Daha dur, yeni geldik, alışırsın.
Ailemi özledim ben.
Ben de eksimi özledim.
Eksin mi?
Yani eski erkek arkadaşımı.
Anlatsana, nasıl biriydi?
Böyle uzun boylu, yakışıklı.
Eve girmeden önce ayrılmadınız mı?
Ayrıldık. Terk etti beni.
Hadi ya, üzüldüm. Niye terk etti peki?
Sen orada kendine yeni sevgili bulursun dedi.
Росомаха.
E doğru söylemiş çocuk.
Aman ne bileyim işte.
Oh yeah.
Boş ver. Unutursun onu burada. Ece ben hala alışamadım buraya ya.
Daha dur, yeni geldik, alışırsın.
Ailemi özledim ben.
Ben de eksimi özledim.
Eksin mi?
Yani eski erkek arkadaşımı.
Anlatsana, nasıl biriydi?
Böyle uzun boylu, yakışıklı.
Eve girmeden önce ayrılmadınız mı?
Ananı sikeyim, zaman büküldü lan.
Birader, sen şarkıcı mısın?
Müzisyenim. Hem çalıp hem söylüyorum.
Amına kodumun Arda'sını bir sikeyim ben ya.
Ay imrendim sana ya.
Arda, yeni bir şampuan çıkmış biliyor musun? Kıçındaki kılları döküp başında çıkarıyormuş.
Birader, sen şarkıcı mısın?
Müzisyenim. Hem çalıp hem söylüyorum.
Ay imrendim sana ya. Keşke benim de sesim güzel olsa.
Şan dersleri alabilirsin aslında.
Eyvallah. Taş gibi kızsın. İyi.
Arda,
Ne var lan?
sana bir korum Arda. Uçarsın havalarda.
Birader, sen şarkıcı mısın?
Size bir parça söyleyeyim mi? İster misiniz?
Arda'nın anasını siktim, konuşamıyorum artık.
Ay evet, çok isteriz.
Hadi gidelim o zaman.
Bu adam niye robot gibi yürüyor ya? Ananı sikeyim, çöktü. Abi bilgisayarım kaldırmadı. Arkadaşlar yaşam enerjimi siktiniz ya. Vallahi de billahi de yaşam enerjimi siktiniz. Anasını ağlattınız ya. Gerçekten teşekkür ediyorum abi. Hiç yani ne yayın yapasım kaldı ne başka bir şey. Yemin ediyorum yaşam enerjim bitti ya. Allah kahretsin bu oyunu da kim yapmışsa. İnanılmaz.
19K bunu izliyor, Allah kahretmesin. Evet, Türk düşmanıyım abi. Türk düşmanıyım. Yani aslında 19K beğendi bunu ya. İnanılmaz ya. Arkadaşlar inanılmazsınız gerçekten. Arda Mansunguroğlu hoş geldin. Ricky Umut 5 TL atmış. Abi yine chat seçsin, sadece bir Steam videosu ileride belki oynasın aklında bulunan A Hat in Time. Onu yazdım zaten abi. Eğer bir vatan haini değilsen hemen aç ve Zula oyna.